Çıkıyor şöyle bir çömeliyim. Çıkıyor bu zaten. Herkes birbirine yaklaşsın. Bu e, herkes birbirine vedalaşsın, helalleşsin. <laughs> tamam bitti. Bir tane daha. bir tane daha. Bir tane daha. Ceyda da böyle sarılıyor sana arkada. Ben biraz arkada kaldım. Le, sen arkada, gel sen de gel yavrum sen de öne gel. Sen de gel. Ama ha. öyle olmaz. Nasıl? o zaman şöyle sadece tarif. Siz gel. şöyle biraz ortaya Ay, geçin. bir evet, sen, gel sen gel sen de yavrum buraya. Ha. Tamam. Aferin. Ha, muhteşem ben mümkün <laughs> Şimdi oldu. Ha? Harika oldu. Sadece tarif. Çek çek fazla. vermedim. Bunu ben Uzatma, eve bu, bu, Bu pozisyon uzun, fazla uzun gitmez hadi. Maşallah çok güzel. Saat sabahın dokuzun <laughs> çeyrek geçe. <laughs> Muhteşem. Yeter. Hadi kızım hadi kızım <laughs> hadi, hadi kızım tamam. Zaman. Geçin <gülüyor> oturun. Oldu. <laughs> şimdi bunu... Oldu mu Tuğba'cığım? <laughs> şimdi şey, <laughs> e, aksiyon dizisinde oynadım. Dübler, evet. yani şey, dübler kullanmadan. Evet. Bayağı böyle oradan oraya zıplıyorsunuz. Tabi tabii, tabii. hatta ben daha fazla istedim yani. Dedim ki ben böyle bir ip bağlayın binalardan aşağı atın falan dedim de Ne var bu içindeki <laughs> enerjik nedir acaba ya? Niye içinde bir <laughs> enerjik mi var? var ya evet. olsa. Sen neticede aynı dizide oynuyorsunuz abi. Avrupa Yakası'nda var mı içinde bir sığmıyor enerjik? Sığmıyor demek Arada ya. Bir... İçi i̇çine sığmıyor yani. <laughs> sığmıyor. Tabii, sığmıyor. Sen Atlam onun enerjisine <laughs> biraz mukait olsana gözünle. Abi abi elimden geleni yapıyorum işte. Ya da biz bunun tersini yapalım. Şimdi <laughs> Nevzat'ım öyle bir şarkı söylesin ki enerjimize enerji katalım. Ben. <laughs> yani Nasıl o Nasıl yani anlamadım <laughs> Yani o kalça kısmının görünmemesini istiyor ama yani sadece eşortmanın arkası hayır ama çok demek ki o sırada çok o sırada demek sahiplendi ki sahiplendi ben sahipleniyor kız arkadaşına sahipleniyor, sahipleniyor ayrı şey. <laughs> Arkamda duruyordu şey arkadan başkaları bakmasın diye. Demek ki işte. eşortmanın arkası çok ne bileyim belli olmamış. Hayır, gayet normaldi Yani sadece kalçamın olduğu belliydi. Zaten pantolon giydiğimde oldu. hiçbir dekoltem falan yoktu. Dekolte seviyorum derken şu anda giydiğim elbisenin evet dekoltesi var ama bu elbise her yerde böyle dekolteli Tabii. elbise var. Herkes de giyiyor. Yani her genç kız da giyiyor, her kadın da giyiyor. Eee evet. da Burada giyiyor. giyiyor, diye her yerde giyiyor ee, böyle de giyiyor. Hı. Hani yani giyimde abes bir şey yok aslında. Çok fazla bir şey yok. Yani. E yok, yok. Hani de ya, yerine göre herkes dekolte <laughs> giymeli bence. Her kadın güzelse dekoltesi hafif bir gösterebilir. Çıkanlık oluyor erkeklerde. Bazı erkeklerde birazcık. hem hoşuna gidiyor hem de işte şey rahatsız oluyor. Değişik onların da bazılarının da öyle bir psikoloji var bazı erkeklerde. Hem hoşuna gidiyor öyle giyinmen hem de ee, rahatsız oluyor. Ya da hem hoşuna gidiyor e, dikkat çekmen. Koltuğu giymediğimiz zaman da dikkat çekiyoruz sadece tabi. Doğru o da da. Koltuğu da yerine göre giyiyorum. Evet. Mesela Peki. burada bugün uzun kollu hafif bir göz dekoltem var. Televizyon Buzu... pomu. Ama böyle şey olurum <laughs> diye eğilmiyorum çünkü. O kadar eğil yeter zaten fazla eğilmene gerek yok ki ya. <laughs> Şöyle tutsam ya, daha olmaz rahat Olmaz işte öyle öyle tutamazsın. Öyle tutamazsın bir ya. Bir şey yok sadece tabi ne olacak rahat. Şöyle tutsam daha dik Allah durabilirim. Allah bilirim. Allah bak. Yok, bir şey bir görüntü görünmüyor, yok yani. Görünmüyor görünmüyor bakayım. bakayım. Sebebiyet verecek bir şey olmuyor. Evet şimdi evet. daha, doğrusu. Ona. Sebebi e, şu çok güzel bir proje. E, ee, şey mesela bu film işte, için de hani, zor. orada çalışan olarak. Ondan sonra işte değişiklik yapılması gerekiyor. <laughs> <laughs> Nereye doğru kay? Dikkat et kaymasın. Evet, anlatabiliyorum. anlatabiliyor Yok yok hani seyirciler de mesela... Üç reytinge kadar yükselmiş <laughs> burada Prime <laughs> Time'da Kanal D gibi Zey bir kanalda olması ya. normal. Cedan'ın elbisesiyle... Göster abi şunu. Göster bir yakın bir şey çeker misin? Kız arkadaşın mı arıyor? Bakalım mı? Arıyor? <laughs> o arıyor mu? Şey arıyor canım. O dönmüş mü kendine? O yatıyordur büyük ihtimalle. Yalan yalan. Ne yapması ya? Saçlar bir videosu vardı. Koy, Koyuyor koy üstüne Koy koyuyor. Hani... Yani... ne olacak benim videomu koyacaksın? Beni ondan mı korkutuyorsun? <laughs> Geçen sezon baktığımızda aslında sabah programları totalde ya yani sabah haber programları bu saatte başlayan programlar aslında çok e, ilk yüze giremiyorlardı totalde. Yani, ben sana ne diyorum? Ay merak <gülüyor> ettim. <gülüyor> Telefonu kıracak kadar ne var? Ama yani telefonu kıracak kadar ne Dur sen alırım ben. C sen C alır, ben alırım. Sen karışma. <laughs> sen otur oturduğun yerde. <laughs> an, son cümleyi de kurayım. Şu an, şu an, şu an. Evet. Şöyle kurayım. Artık hem ABD hem Total'de ilk yüze girmek eskisi kadar evet. zor değil. Ar Yok. Yıldız. Ucuz. Alihan arıyor. Alo, annem yanımda zaten senin evindeyiz. Kuzum, iyi misin? Zeyno, ne diyeceğim? Ee, bak, sonunda kavuştu bunlar da. Kavuştu kavuştular da. Keşke birlerinde canı yanmadan oluydu. Yani ne yapalım artık? Dünlerde zamanla anlar. Olmadı ben Halit'e söylerim şu dünlerle evlilik meselesini atlattık. Bakalım şimdi ne yapacağız Asuman Hanım? Bak, nasıl hemen anladın? Zeynep'e ne diyeceğiz hiç düşündün mü? Sen o, sen beni dinle ne olur ne olmaz bak oraya yalnız gitme. Uf anneciğim tamam merak etme bir şey olmamışken <laughs> bir bakayım dedim çalışanlarımız işini düzgün yapıyor mu? Biz <laughs> sen de çok üzüldün Alihan'dan boşanmamak için elinden geleni yapmıştın. <laughs> Yıldızcığım ben eğer Alihan'la olmak isteseydim sen şu anda teyze olmuş Dündar ve Zeynep'in çocuklarına bakıyor olurdu. Ay sürekli bu kadar iddialı olmak seni yormuyor. Gözde, kim bu adam? Eski kokmuş ya, ne yaptın? Bakayım. Zener, değil mi? Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç oğlum, geç. E siz yemek mi yiyecektiniz? Bir güzel kokular geliyor. Ya Alihan gelecek mi anne? Neden açık evet. Ama olarak. bir saygımızı yitirmiş olduk yani o yüzden. Sizle uzlaşmak hani sevmişsin, beraber bir yola çıkmışsın. Evet. Yani hani e, bir çocuk dünyaya getirmişsiniz. Bekliyoruz kısa bir ara. Teşekkürler sağ olun. Boşver. Yalan Dünya bölümünde herkes bir coştu. Evet Gülşencim neredesin? Gel. İyi mi keyfin? Evet. Gülser şimdi de Bak hadi evet. buyurun o zaman. Tamam. Şu, detaylı. Evet. Her amcacığım. Benim e Aysel ablacığım <laughs> derse ki sana. Muammerciğim diye düşünüyorum evet, bazen yemin denliyorum. ediyorum. O, Şöyle bir yabancılar olduğumuz için bari Biraz ut vereyim elinize bir atışı. Ben Destek çıkar bana. Ortada evet, buluşuruz. Dur. Evet, evet. Erol, Erol, Erol. Erol. E güzel. Tamam mı? İki tane biçiyi böyle gersiniz artık bir buluşuruz. davet <laughs> ederim benden. <laughs> bir çiğ börek yersiniz. Hepiniz gelirseniz. Bir ayranla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayatın tam gerçeği ve tam da ortasında. Bu arada Erhan Acar bizimle beraber SGK Uzmanımız hoş geldiniz. Merhabalar hoş bulduk. Eee işlerden birisi ki sizin de bugün yaptıklarınızdan bir örnek göreceğiz ama ben aynı şeyi aslında dünya güzeli kızımıza da isteyeceğim. İki tane evladıyla bugün buradalar. Eee olmak için buradayız. Bir görüntüleri izleyelim, hatırlayalım, sonra konuşacağız. Hanım dur Hikmet Hanım e, 300 lira 2 ayda 300 lira alıyor bir çocuğu var ve beş buçuk